Sıradan bir bulaşıcı hastalık diye düşünmüştük ama böylesine bir pandemi olacağı aklımıza gelmemişti.
Bu sözler Çin'in Vuhan kentindeki ilk koronavirüs hastaları ile ilgilenen doktorlara ait. Yetkilileri ilk uyaran doktorlardan biri olan Doktor Zhang Jixian, salgının ilk günlerinde yaşananları aktardı. İlk Covid on dokuz hastaları için yazılmış raporları gösteren Çinli doktor, semptomları ve uygulanan tedavileri anlattı.
对，当时病情简介大概是怎么写？
on gün düşmeyen ateş, hastaneye yatış öncesinde üç gün göğüs ağrısı, her iki akciğerde hırıltı. İlk yedi hastanın semptomları aynıydı. Antiviral ve antibiyotik tedavi uyguladık.
给予抗感染、有抗病毒的、有抗细菌的治疗。
Çinli doktor, hastalığın ne kadar bulaşıcı olduğunu ilk günlerde anlamamıştık diye konuştu.
看到底是病原体是什么东西。
yirmi yedi Aralık'ta Bulaşıcı Hastalık Merkezi'nden gelip örnek aldılar. Hızlı tepki verdiklerini düşünüyorum. Ama ilk başta hastalığın bu kadar hızlı yayılacağını hiç tahmin etmemiştik.
我觉得他们反应还是挺及时，
Çinli doktor, uyarıların geç geldiği konusundaki suçlamaları da yanıtladı.
但是真的没有想到像
Biz kendimiz de virüsü anlamaya çalışıyorduk. Net bir bilgiye sahip değilken kamuya açıklama yapamazdık. Bu tarz bilgileri açıklamadan önce bilimsel bir süreç gerekiyor.
当初真没有预计到。
Öte yandan Çin'e salgın konusundaki bilgileri saklama suçlamaları da devam ediyor. İngiltere medyası, salgının ilk günlerinde virüsle ilgili paylaşımlarda bulunan en az beş bin kişinin tutuklu olduğunu öne sürdü. Aralarında bilim insanları, avukatlar ve iş insanlarının da bulunduğu bazı kişilerin de virüs paylaşımları yaptıktan sonra gizemli bir şekilde ortadan kaybolduğu iddia ediliyor.